<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube'da kaldığımız yerden Mobile Legends'la devam ediyor. Bir önceki maç çok kötüydü. Sıralı girdik. Maalesef anasını sattım malları yüzünden kaybettik. <clears throat> Pardon. <laughs> Çok sinirlendim çünkü. Bunun üzerine bir sigara yakılır. Şimdi klasik girdik. Bakalım bu maçta neler olacak. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun Badank ya? Ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun ya? Ya sen yürek yanmışsan o. Çık lan oradan. Bak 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 bak. Çakala bak. Bak lan. Oğlum. Dur bismillahirrahmanirrahim ya. Şöyle bir prim kasalım hemen. Olmazsa olmaz bu. Kendimizi göstermek amaç değil, değil mi? <laughs> Evet. Bakalım. Dur hemen şu kana susamış çıkalım bro. Kana susamış. Oğlum bu internete ne oluyor ya? Badan. Aa bak gelecek bak. Beni atacak bak. Sen şunu ye bakayım bir kardeşim. Ne oldu? Ne oldu? O ne? O ne öyle? O ne öyle? Kanka kusura bakma ben oraya dalamam. Yani iki kill vermeyek. De yani sen ne yaptın? Onu anlamadım. <clears throat> Bak bak bak. Oğlum ne yapmaya çalışıyor? Oğlum bunlar nasıl oynuyor oğlum? Hayırdır lan? Kanka. Hadi bir kere vursana bana. Şunu da ye. Hadi geçmiş olsun. Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Hemen seni kısa videolarda Indira Gandhi. Oğlum şarjım mı bitti benim? Yapma gözünü seveyim oyun. Oo, olmaz öyle şey. Olmaz öyle şey. Videodayız. İçeri gidemem şimdi. Mutfaktayım. Nodur. Hemen bakayım bana gelecek var mı? Aa, bana gelecekler ya. Şurada iki tane vurayım da. Aynen. Evet. Aha bu sefer öldüm. Bu sefer görmedim seni kanka. Bu sefer seni görmedim. Bir daha kule altına bana girmez. Oğlum sen ne ara geldin? Ne ara gördün lan oraya? Gel gel.
Gel gel. Gel hadi gel. Hadi gel hadi gel. Bizimkiler aşağıdan yarmış lan, helal olsun vallahi. Vallahi.
Çoktan rafa kaldırdı.
Bir daha atarsa ölürüm. O yüzden çalıya dikkat etmem lazım. Evet. Geldi, görüyor musun? Şaka. Bizimkiler orada ne yapıyor ya? Oğlum yok ettiniz lan. Helal lan. Vallahi helal olsun dayı. Sen şunu bir yesene. Ne oradaymış.
Işığın karanlığa teslim olması meselesi.
<clears throat> Gel buraya gel. Gel hadi kule altına gel gel. Gel babacığına gel.
Dünyaya
Dur kanka dur. Saldırı maldır yok. Skill'lerim yok şu anda. Tamam, o kaçamaz.
yerle bir
O kaçamaz ama o ölmedi. Niye ölmedi? Bir tane daha vursaydık ölürdü. Kanka ben sen alırsın diye saldım ama gerçi ben her türlü alırdım bir tane vursaydım. Ama neyse. Sağlık olsun.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Tamam. Kaplumbağayı da alalım. Aa, Sun öyle bir şey yok. Oğlum sen niye pençeni... He, tamam. Ben pençeni attım zannettim direkt. Sun onu orada alırdık ya.
Nesillerdir
Bu maç çok erken bitecekmiş gibi içimde bir his var.
kim çarptı?
Botlara karşı mı oynuyoruz acaba? Ne oluyor anlamadım ki ya. Değişik bir maç oldu. Sıralı mı girsem ne yapsam ya? Sıralı sıralı oynarız ya. Şimdi nerede lan o?
Dünyaya
Bak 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 bak, o ne öyle? Şunu yemedi.
nesillerdir aktarılan planları kim
Ne oluyor oğlum orada öyle? Siz ne yapıyorsunuz bakın ya?
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Badakçım.
İmparator yerle
Alın şunu bakayım bir. Oo çok güzel. Vur oğlum vur oğlum vur oğlum. Şunu da ye bakayım sen. Kanka. Yapacak hiçbir şey yok. Helal. Oğlum bizim sütlü çikolata ne yaptı diyor öyle ya? Adam yok etti oraya ya. Öyle şaka gibi ya. Adam yok ediyordu ya.
beni çoktan rafa kaldırdı.
Kanka benim mana bitti, ben geliyorum.
Işığın karanlığa olması.
Geleceğim hemen. Oğlum vasıfsız Teresa la bu el. Adam yok ettir arkadaş. Sigara yakmış mıyız lan? Yakmamışız. Vallahi helal olsun. Team dehşet. <laughs> Allah'ım. <laughs> Küfür ediyorlar birbirlerine. Niye küfür ediyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yani rica ediyorum.
Nasıl geri dönebilirim?
Küfür etmeyin. Çık. Ruby. Dur kanka. Sakin ol. Sakin olun bro. Leslie burada.
İntikam ateşi beni
Yani alacağım da işte kule altı diye korkuyorum biraz, çekiniyorum yani 15 levelde değiliz ya. Şimdi ölürüz ölürüz şimdi 2 saat kule mule ya uğraşma. Aha. O ne öyle? Hı. Vur bana. Oo kanka sen ne yapıyorsun ya? Oğlum yok ettin oğlum ortalığı. Bu ne lan? Bir salla killa salla bize lo. Oğlum şunu alın lan. Oğlum alsanıza şunu. Ölüyordum az kalsın. O neymiş öyle ya? Adam dehşet saçtı ortalığa ya. Yok kanka kule altına girmeyelim. Ölürüz vallahi. Gerek yok hiç. O ne öyle ya? Ne attın oğlum sen bize ya? Gel lan gel gel.
İmparatorluk
Nane yemedin mi sen şimdi? Ha, geçmiş olsun kardeşim. Oğlum ben bu el hiç vasıfsızım ya. Dur bari dur. Şunu çıkak bari ya. Ulti yok.
Nesillerdir aktarılan planları kim
O ne öyle? Aa. Yemez kanka yemez. Boşuna dalmayın oraya. Ultim yok. Hani ultim olsa belki dalardı kule altı da. Ne şiş.
Başım
Gel lan buraya badank.
ağrıyor.
Anam Mia yiyorlar. Ulan görmedim lan orayı.
İmparatorluk yerle bir oldu.
Bana mı vuruyorsun? Oğlum bir önüme geçseydim be. Ya oğlum ben vallahi vasıfsızım bu el ya. Niye böyle oldu ya? Allah Allah. Nasıl böyle oldu çıktı ya kardeşim, böyle bir şey yok ya. Ben kabul etmiyorum. İtiraz ediyorum. Sayın Hakim. İtiraz ediyorum.
<sighs> Değişik maç oldu. Şimdi kardeşim bizim Mia yok etti. Vallahi. Geliyorum oraya. Dayanın dayanın. O ne öyle? Oğlum adam yok etti lan. Adam manyak attı oğlum. Coşuyordu arkadaşlar. Kalkıp takım yenilgiyi kabul etti. Vasıfsız Terizla'yla işbirliği. Anasını satayım böyle maç. <laughs> Ulan değişik bir maç oldu ya. Vallahi ben bu kadar vasıfsız bir Kaan görmedim. Şuna baksana ya. Bu nasıl bir maç oldu ya? Kabul etmiyorum ya. İtiraz ediyorum ya. Baham. Oğlum adam yok etmiş anasını satayım. Helal olsun. O zaman bu maç bu videodan da bu kadar olsun. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle. Bye bye. Bu ne lan?